Önünüze böyle bir şey çıksa bileşiklerin adlandırılmasında ne yaparsınız? Bakın, çok önemli bir şey anlatacağım kardeşim. Çok iyi dinleyin. Bu ikiler asla yazılmaz. Bunun adı neydi? Çinko değil miydi? O zaman çinkoyu buraya koyacaksınız kardeşim. Ezber gerekiyor. N'un adı neydi arkadaşlar? N'un adı nitrat. Bu kadar. Mesela burada bakalım. CH3 karbonat diyor değil mi? Biz bunun adına ne diyorduk? Asetat. Bu kadar. Bunun adı asetat. CH2O4 diyor. Bunun adı neydi? Oksalat. Mesela size bir şey söylemek istiyorum. Bunun adı O, yani oksit değil miydi bunun adı? Mesela N'nin adı da mesela N harfinin adı nitrür değil miydi? Mesela size O N dese siz ne yaparsınız kardeşim? Onun adı oksit değil mi? Oksidi alır buraya koyarsınız. N'yi de alır nitrür koyarsınız. Bu kadar basit arkadaşım.